Herkese selam. Ee, arkadaşlar size büyük ama büyük bir kışkırtmayla karşınızdayız. Şimdi Asya'nın odasını kaktüsle doldurduk diye bir kışkırtma aklımıza geldi. Değil mi Pelin? Herkese selam bugünleri. Ben de Pelin olarak buradayım. Evet. Biliyorlar zaten Pelin olduğunu. Sen söze geç. Tamam. Ee, şimdi evet böyle bir karar aldık. Gerçekten çıldıracağını umuyorum ve inşallah da öyle olacak. Evet yani şimdi odasını onun bitkilerle, kaktüslerle dolduracağız. Şimdi sipariş verdik. Aşağıda bekliyorlar. Bence ben hemencecik geçip onları bekletmeden yapayım. Pelin sen de hazırlıklar yap. Önemli eşyaları falan çıkar yani. Tamam. Hadi kameranı sana teslim ediyorum. İlave şeyler yapma sakın. Tamam. O zaman ben de gideyim. Evet arkadaşlar, şimdi hadi gelin ilave şeyler çıkaralım. Ne ilave yani? Çok kısa burada var. Şu yüzüğü çıkaralım. Onun için <clears throat> bir dünya servetinden bile pahalı bir yüzük bu. Sonra tokasını bence çıkaralım. Bir de şunu çıkaralım. Bir dakika ben kameramı böyle koyayım da. Şunu da çıkarabiliriz. Ya, bu da yarım geliyor insan eline ya. Sinir oluyorum yani. Gel. Sen sonra çıkarız diyoruz. Sinirlerim yaparsın çünkü. Ya sabır. Tamam. Şimdi ben bunu kaldırıyorum. Nereye kaldırsam? Ee, görünmediği bir yere. Şuraya koyabildim. Ama yeri yok diyor. Bu yüzüğü nereye saklayayım? Aha, kendi odama. Hemencecik koş. Ay. Şunu buraya saklayabilirim. Ben geldim. Bu kadar şey mi sipariş verdik biz ya? Evet. Kamera yok değil mi? Şey çektiğini sanmıyorum. <laughs> Buraya kadar. Ya sabır. Sana da bir şey emanet edilmemeliydi. Şimdi bu yüzüğü saklayacağım. Buraya saklıyorum ya ben. Her şeyi buraya saklayalım önemli. Hadi gel. Şu kaktüsleri de sonra alırım.
Sen ne var ne yok hepsini sakla. Ben kameraya bitkileri gösteririm. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla Pelin buraya koyup gitmiş. Maalesef ki. İşte tüm bitkiler böyle, size göstereyim böyle. İçerisinde kaktüs var bir tane. Şimdi hadi bunları alıp gidelim. Bitkilerle biz geldik. Ay ne toprak şunu da. Aha aha. Şükür. Tamam. Şimdi ya bunu sabitleyelim. Tamam, şimdi bunu koydum. Bu onun için çok önemli bir şey. Ee, tokasını koyalım şimdi. Burasını kapa. Şimdi makyaj eşyalarını koyalım. Bu, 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 bir de bu. Başka ne var? Kıyafetleri, çantaları, çantaları sığmıyor artık buraya. Neyse çantaları da çanta yerine sığdırırız. Bu bunun için sığıyor mu? Sığmıyor. Tamam abi. Ay YouTube plaketlerim. Bunu almışım yani beni kesinlikle öldürebilir yani bizim. Tamam, şimdi bunları hadi götürelim bir elimizle. Ne yapıyorsunuz siz? Bitkileri benim odama bıraktık. Her şeyi toparladın mı? Orada çantalar var. Aa, getirmişsin. Tamam. Çantalar bak. YouTube plaketlerini almış. Her şeyi yapmış. Hadi gel. Gel. Arkadaşlar bir dakika, ben sizi burada koyuyorum. Hadi gel. Şunları saklayalım seninkine. Bunu da buraya koyalım. Hadi gel. Artık kaktüslerle doldurabiliriz. Kamera gelsin bana. Şimdi başlayabiliriz. Her şey tamamıyla boş değil mi? Sıfırdan. Tamam. Bitkileri getirdim. İlk öncelikle burasını koyalım. Seni şuraya koy. Tamam. Bunu seni de şuraya koy. Iy, ne iğrenç. Ben biraz daha sipariş vereyim ya, ne dersin? Yetmezse sipariş verirsin. Ay! Ay! Ne oldu? Elim tikanlı yani, elim yandı.
Üf, biz bunu nasıl koyacağız ya? Bilmiyorum vallahi. Şurada bardak var. Şurasını atalım. Tamam oldu. Yavaş yavaş. Nereye koyalım bunu? Çabuk ol. Şu kutuyu çıkaralım biz. Bence bunu biz e, yatağın üzerine koyalım. İyi fikir. Ha oldu bu da. Şimdi diğerine bakalım. Tamam şimdi. Bu ay bu, bu böyle geldi. Evet öyle geldim. Ee, şimdi bunu bence buraya koy. Heh bu da oldu. Şimdi bu. Bunu da bunun içine koyalım bence. Bu da dolabın. Bu dolabın. Bu da dolabın. Ay bu çürümüş. Pis koku geliyor. O yüzden sipariş verdim akılsız. He. Şunu ortaya koyalım. Ay dolabı funiti verecek. Öyle. Şunu da vazoya koy. Sen de vazona koy. Tamam okey. Biraz daha sipariş vermemiz gerekiyor. Tamam bitti. Sadece söyleyeyim bitkileri getirsin. Kamera sana emanet, yapıştır kendine. Şu anda şu kutuları alıp aşağı ineyim. Uf, neden bu işi ben yapıyorum ya? Tamam. Ben ona kadar şöyle dizeyim. Tamam iyi bence. Şunu şuraya koy. Güzel. Sen de ay elim. Bence deleti buraya koymalıyım ya. Oturacağım üzerine koyalım. Tamam. Şimdi daha oldu. Ay çok heyecanlıyım. Getirdim. Tamam. Bayağı bir şey getirmişsin ya sen kaktüs. Evet kaktüs fazladan aldım. İyi yaptım. Şimdi kameramı böyle koyayım. Görünüyor. Evet görünüyor. İlk öncelikle kaktüsleri çek. Bunlarla devam edelim. Bu deleti sen buraya mı koydun? Evet oradaki duruyordum. Tamam. Bence bunu buraya koyalım. Evet. Şunun içerisinde var zaten. Evet koyduk az önce. Bence buraya bir tane daha kullanmış koyalım ya. Tamam. İyi. Çok kötü koku veriyor yani. O da verecek yani. Aynen. Şunu yere koy. Ee, şunu yatağın üzerine koyalım. Evet. Kız gece uyuyamayacak bence. Öyle öyle. Yap. Çekil. Tamam. Ay, çok kötü kokmaya başladı ya o da. Şunu dolabın başına koy. Tamam bu kutudakiler bitti. Şimdi bunu bir yere yerleştir. Bu yerde dursun. Kaktüs. Ay elim.
Ay kaktüsler el yakıyor ama buradan saksısından tutabilirsin. Bunu bence buraya koyalım. Tamam. Bunu buraya koyalım bence. Tamam. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Ay bunu buraya. Çekil buraya da bir şey yapalım. Ay, bir tık. Ay elim yanıyor ya. Koy koy. Ay. Bardağından tut, bardağından. Tamam. Heh, bardağı daha rahat. Ay, ay elimi almayayım. Bir tane de yatağın üzerine koyalım. Bence. Tamam. Ay, ay odanın haline bakar mısın? Ya ben arayayım bakayım Asya ne zaman gelecek? Tamam. Benimkini de getir telefon. Tamam. Hadi al. Tamam. Bekle. Şunu koyduk. Bitti. Ver şunu. Arayayım bir. Alo. Alo efendim Pelin. Ee, Asya sen ne zaman geleceksin ya? Ya bir beş dakikaya geliyorum. Yoldayım, şimdi çıktım. Tamam. Gel. Bir şey mi oldu? Sesin garip geliyordu biraz. Yok ya, ne olacak, seni bekliyoruz biz. Tamam hadi geliyorum. Hadi. Geliyor demek ki, telefonu koy şuraya. En iyisi biz saklanalım ya. Telefonları kapa kapa. Gizli telefonları. Neden? Telefonlarımız bir şey yapabilir. Aynı şekilde tokamızı da. Bekle bekle. Şunu koy. Tamam. Ya of. İnsan ayak basmıyor. Hadi. Şu kutuları da saklayalım yere. Çöpe atalım hadi. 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 Aşağı inelim de bir şey yapalım. Telefonu alalım mı? E, gerek yok. E, beni almadın gidiyor. Evet. Ha. Evet. Bekleyelim gelsin. Hadi. Televizyon yanık mı yine? Bilmem. Ne yapalım? Bilmiyorum. Hadi gel dışarıya. Hadi.
Ay sonunda geldim. Kızlar merhabalar. Merhaba Asya. Merhaba Asya. Ya beni aradınız az önce. Ben de geliyorum dedim. Evet. Tamam ben üstü, üstümü değiştireyim. Bu benim ev kıyafetim zaten. <laughs> Neden değiştireyim ki? Evet ya. Hadi gel biraz bahçede oturalım. Hmm. Hı hı, oturalım. Hadi. Ya ben telefonda bir tane yeni oyun buldum. Ya şey, hadi getirin de oynayalım telefonlarımızı. Hmm. Şey, getirelim. İstersen getirelim. Ne oldu? Ay, ne oldu ki? Bir şey yok. Ben şimdi oynamak istemiyorum. Tamam. Sonra gösteririm o zaman. Tamam. Hadi gelin yukarı çıkalım ya. Ben üşümeye başladım. Tamam. Neden ki? Hava sıcak gayet. Ya bilmiyorum, ben üşüdüm. Üzerime ceket alıp geleceğim. Geliyor musunuz? Hadi. Asya sen çık, biz Pelin'le bir şey konuşup geliyoruz. Ne konuşacaksınız? Ya aklıma bir, bir şey geldi de. Tamam. Pelin. Ne var? Kendisi çıkması gerekiyordu. Zorla değil. Olsun. Yine çabuk kızacak bizim üzerimize. Aman kızar değil mi? Tabii ki de kızar. Hadi gel, heyecanlandım sen dedin. Geldik. Ben sizi bekliyordum. Hadi. Hadi gelin. Ya benim odam burada. Ben burada oturayım. Tamam. Ah. Ah! Ah! Bu, bu, bu ne? Ah! Ayaklarım. Asya ne oldu? Bunu siz mi yaptınız? Ne neyi? Pelin! Oldu mu sizin ses tonlarını yormam bir şey yok. Pelin! Bunu siz mi yaptınız? Çabuk bana bir şey söyle. Anlamadım neyi?
Pelin. Ne neyi yaptık ya? Neyi yaptık ama çığlık sesi neydi? Çok korktum ben. Pelin bak çok kızgınım. İkinize de söylüyorum, onu siz mi yaptınız? Asya neyi? Odamı. Bir göster odanı. Bir göster odanı. Asya. Pelin. Ya sabır. Tamam ya tamam biz yaptık. Neden? Keyfimiz öyle istedi. Alakası var mı? Var. Ya da yok. Ne alaka? Tamam bunları biz yaptık. Bildik Pelin bildik. Neden yaptınız? Şunu söyle. Kamera burada. Bir bakayım. Of, geçme bir daha odaya. Ee, bir odana gel. Orada bir konuşalım. Odana nasıl gidiyorsun? Ayakların yanıyor. Biliyorum. Biliyorsun. Şimdi git temizle. Ya sabır. Gidin de. Bir şuraya açıklık koy Pelin. Çek şunu. Asya gel otur. Bir. Otur diyor ya. Ne var? Ha, bu, bu ne koku böyle? İğrenç. Koku bitkisi. Ya sabır. Bunu siz temizleyeceksiniz. Duydunuz mu? Tamam ilk önce sana bir açıklama yapacağız. Yap. Bekle şunları birazcık çekelim. Ay çekelim şöyle. Çek çek çek. Ay. Asya bak şu kaktüslerin ardını görüyor musun? Görüyorum. Ne var? Cam. Yok altın diyorum. Görmüyorum ya, yatak var nasıl göreyim? İşte bu bir kışkırtma, o bir kamera yani. Kışkırtma mı? Evet kışkırtma yaptık sana. Odan kaktüsle doldurduk diye. Ay! Ay çıkın odadan. Çık çık. Otur bir. İğrenç bu koku ya. Of, kışkırtma kışkırtma kışkırtmayla bir ay, kışkırtmayla bitmiyor muyuz ya? Tamam çok özür dileriz. Biz öncecik iyileştirelim.
Arkadaşlar bu, bu videonun sonuna geldik. Aslında bence güzel çıldırttık. Sizce video nasıl oldu ve sen necə çıldırttık? Yorumları yazmayı unutmayın. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolar sizinle olacak. Mua, öptük. Bye.